Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, sevgili takipçilerimiz. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'de yine aynı yerde. Adres aynı, çalışma sahası aynı. Burada bir delice ağacımız var. Bayağı bir bilmiyorum ama yaş herhalde var bir. Baktığımız zaman şöyle otuz kırk yaşlarında var bu ağaç. Yukarıya doğru gitmiş. Kimse bunu gelip müdahale eden olmamış. Ya bu ağacın işte meyvelerinden insanlar yesin, güzel olur. Olayı olmadığından dolayı ben de geldim efendim aşılamaya. Ee, bunlara şöyle şöyle şu cins aşılar yapmayı düşünüyorum. Şöyle Bismillah diyelim, açalım. Bakalım şöyle. Bu da bizim efendim. Böyle. Bu tarz yapmayı düşünüyorum. Ama aslında değişiklik de yapabiliriz onda. Şurayı alayım. Şöyle bir kese atıyorum arkasından. Şöyle sevgili arkadaşlar. Ve bu üzerini şöyle alayım. Yeşil doku çıktı. Şöyle bir kalemimiz hazır. Şimdi nemi kaçmasın diye poşetin içine koyuyorum onu. Yine şuradan bunların da nemi kaçmasın. Şöyle içeriye koyayım. Evet, şunu da açıyorum. Şöyle de düzeltme yapıyorum arkadaşlar. Daha böyle bir baktığın zaman şöyle tuttun mu düz çıkıyor. Böyle kenarı çapaklı mapaklı olmuyor.
Bunu da şuradan şöyle bir kesi atıyorum. Şöyle. Şurayı da iyice dipten alıyorum. Şu şekilde. Evet. Efendim bu yine iri bir zeytin ama eşek gözü dedikleri tarz değil bu. Onun da irisi. Arkadaş bayağı bir met etti. Yani bana verdi dedi komşu. Islattım. Herhalde bunun dilmesini yapmış. iki üç defa hemen suyunu değiştirdim. Efendim oldu dedi. Biz de bunu, bu güzel zeytini yaşaması için geldik burada bakir bir yerde. Şöyle üzerinin şeylerini aldım, çapaklarını aldım. Bu ikinci zeytinim oldu. Şimdi şunu da alacağım. İkinci kalemimiz yaptık. Şimdi bu üçüncü efendim. Bu da fena olmadı. Şöyle şunu da alayım. Üstündeki şurasını alayım. Meşhur aşıcılar hep alıyor orasını. Biz de alalım dedik. Bakalım. Şimdi şuradan bir kesi attım arkadaşlar. Bu kalemim de hazır. Onu da yine nemi kaçmasın diye poşete koyuyorum. Şimdi gelelim buna. Evet. Bunu da şuradan alayım.
Evet. Şuraya da hemen efendim bunu. Bu da kalemimiz hazır şu an. Şöyle üç. Evet. Bu da dört. Vallahi şunun ucu hoşuma gitmedi. Bunu bir düzeltme daha yapayım. Şöyle biraz konik gibi oldu. Onun için ona bir düzeltme yapıyorum arkadaşlar. Maşallah suyu da üstünde vallahi böyle ağacımızın suyu eme eme kendinden geçmiş bu kalemimiz. Poşetin içinde nemli ortamda tutuyorum. İçine su döküyorum. Yani kurumasın diye arkadaşlar. O zaman nemini kaybetmiyor. İnan buradan keserken böyle içinden su çıkıyor yani. Baktığımız zaman oruçlu ağzımızla biz susadık. Ağaçtaki suyu gözler olduk güzelliğini. Ağaç da tabii suyu özlemiş arkadaşlar. Şimdi bunu böyle takınca Allah'ın izniyle ne olacak? Efendim suya kavuşacaklar. Bismillah diyoruz ve şuradan Şuradan hemen şöyle bir kesi atayım şuraya. Şunu şuradan yarayım bıçağın ucuyla. Evet. Kılavuzumuzu gönderiyorum. Evet. Kılavuzumuz bilen sevdiği yerini arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip bunu gönderiyorum bu arkadaşı. Hadi hayırlı olsun. Şık diye oturdu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şunu bu arkadaşı göndereceğim. Şöyle bakıyorum bir güzel noktaları. Evet. Şurası var arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle yapayım. Bunu da oraya gönderiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bu da tamamdır. Bunu da şöyle alıyorum. Evet, şunu da alayım. Yanlarına alayım. Bu da tamam. Şimdi kaldı diğerleri arkadaşlar. Şimdi şurası nasıl acaba? Şurası zayıf. Bir et tabakası var ama denin yapmasak olmaz. Evet. Şuraya. Evet. Şuradan kaldırıyoruz. Kılavuzumuzu gönderiyoruz. Şimdi de efendim İnşallah Rabbim bunun yaşamasını, burada hayat bulmasını murat etsin. Ki insanlarımıza buradan arkadaşlar içe yapmıyorum. Çünkü işten büyüdüğü zaman o tarafa yanaşacak. Ben bunu yine şuradan yapacağım. Şuradan. Şöyle alayım.
Evet. Arkadaşlar kılavuz göndermediğimiz zaman e, üzerindeki şey deri tabakasını sıyırıp geliyor kenarından. Çünkü e, su yürüdüğü için şurada sıyırıyor. Yani bu kılavuzu göndermedim mi buradan sıyırarak geliyor. Bu sefer emekler boşa gidiyor arkadaşlar. Evet, o da tamam. Bunu da yanından aldım. Sararken böyle şey olmasın, rahatsız olmasın ağaç diye. Efendim. Bu nasıl oldu? Bu da güzel oldu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Sarıyoruz. Geçtik sarma işlemine. Arkadaşlar bugün kuş sesi de yok. Uçak sesinden başka kuş sesine de rastlayamadık. Herhalde kuşlar da bugün Çanakkale zaferini kutluyorlar herhalde. Piyasada yoklar. Böyle güzel güzel çıkır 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 sesler geliyordu. Ama şu an gelmiyor. Ben de merak ettim niye gelmiyor diye. Ah. Maşallah. Sanki beni duydular. Ötmeye başladılar arkadaşlar. Bizim buradan Gaziemir Havaalanı'na da yakın mesafemiz. Uçaklar da hep üstümüzden geçiyor. Ee, daha fazla uçak sesine maruz kalıyoruz. Ondan sonra başka ne sesi var? Ambulans sesi var. Allah'ım sıkıntılı olanlara, kaza geçiren e, kardeşlerimize Allah yardımcı olsun. Çünkü e, bu mübarek ayda insanların üzülmesini istemem. Nerede çaresiz, dertli kardeşlerimiz de varsa Allah'ım onlara da acil şifalar versin inşallah. Onları da muhafaza eylesin. Evet arkadaşlar, böyle bant çekiyorum. Ya burayı bir de böyle şey de yapacağım buraya. Üzerine çamur da koyacağım. Şu gözeneklerden önemli olan hava almasın. Onları da iyi kapatmayı e, istiyorum. Hiç dışarıya nem kaçırmasın. Böyle eldivenimi çıkartayım, sanki daha iyi olacak ya. Neyse şöyle şöyle bir çekelim bakalım. Normalde bunun üzerine şey de koyuyorum yani. Naylon da çekiyorum. Evet, şöyle olduğu zaman inşallah nemi içerisinde tutacak. İçerisinde tuttuğu gibi de aşımızın tutmasında önemli teknik unsurlar olacak. Allah çok da teknik konuştum yani. Televizyonda çıkıyorlar ya işte terör uzmanları, onlar bunlar saatlerce konuşuyorlar. O unsur bu unsur bizim de ağzımıza oradan gelmiş. Efendim.
Vallahi nasıl da böyle bir kapattım biliyor musun? İnşallah bunların size zeytinlerini de göstermek arkadaşlar. Yaşarsak başımıza bir iş gelmezse, ölür kalmazsak, ölüp kalmazsak, yani ölüm herkesin başına gelecek bir şey de. Bunların inşallah size meyvelerini de göstermek nasip olur. Ya burada insanlar gelsin, toplasın kardeşim. Adam bugün zeytinin kilosu dünya para olmuş. Yani biz bunu burada aşılıyoruz ki inan vallahi vatandaşa faydalı olsun ya. Kardeşim burası benim arazim değil. Ama ben saatlerce geliyorum burada uğraşıyorum. İnsanımıza, toplumumuza fayda sağlamak için yapıyorum. Bu benim burası şahsi bir malım değil yani. Bu kadar uğraşıyorum, bu kadar şey yapıyorum. Ama bu işler benim hoşuma gidiyor. Yani bu aşı olaylarını çok sevdiğim için yani evde de oturabilirim. Evde de efendim dinlenebilirsin. Şey yapabilirsin. Ama ne yapıyoruz efendim? Biz millet olarak topluma faydalı bir insanlarız. Ve o faydanın güzelliklerini burada görmek istiyoruz. İnsanımız bunu toplar gider evine yer. Kuşlar yer. Ee, çok güzel neticeler olabilir. Ama bunları yapmak için tabii hep bir adım gelmek gerekiyor. Bu işleri bir adım önüne çıkmak gerekiyor. Yani herkes efendim yapmayabiliyor. Bizim de bu aşı sevdalısı olduğumuz için evde de rahat edemiyoruz. Geliyoruz buralara. İlla ki böyle çalışma yapalım. Efendim. Diplerinde şey varsa onları da kapattım. Şimdi geldi fasulyenin efendim faydalarına. Şimdi bunu da böyle sevgili arkadaşlar kapatacağım. Sonra şöyle Öyle. Ne olmuş olacak? Efendim. Oo, içerisi de çok mükemmel oldu ya. O zaman harikalar diyarında seyahat ediyoruz olacak. Bunu da buradan hep tersinden bağlıyoruz. Sevgili arkadaşlar. Bu boyu ya. Değil mi? Arkadaşlar siz izliyorsanız bu boya ne dersiniz? Ya bu aşı olayını hep ünlü arkadaşlarımız, ünlü kardeşlerimiz yapıyor ya. Biraz da biz yapalım ya, anlıyor musun? Bizim de topluma faydamız olsun ya. Biz de bir şeyler üretelim insanlık için deyip böylece yola çıkmış bir arkadaşımız. Evet. Aa, maşallah maşallah maşallah. Of. Toprak da nemli. Of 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 of. Harika olacak bence bu. Çok harika. Evet. Şuraya bakın ya. İnan var ya. Bence arkadaşlar bu ee, çok böyle yukarı doğru sürme yapacak bu aşılar. Çünkü artık baharın da gelmesiyle beraber şahlanmak istiyorlar ya. Biraz böyle yukarı kalkmak istiyorlar gibi yani. Of, on numara beş yıldız oldu arkadaşlar ya. Öyle değil mi yani? Şuraya bak. Of. Yani şu güzelliğin son noktası oldu bence. İşte bir ne yaptık? Bir şunların tepesine aşı macunu alıp efendim sarmadık. Yapmadık. Aklımıza gelmiyor. Şöyle efendim. Aşı macuna da gerek yok gibi değil mi? Sakın sayın arkadaşlar. Eğer izliyorsanız yorum yaparsınız yani.
Ya bugün de benim oruçlu moruçlu ağzımız açıldı yani. Akşam oldu mu nefesimiz kuruyor. Nefes böyle çok enteresan bir şekillere giriyoruz. Ama Allah Teala Hazretleri de bize dayanma gücü veriyor arkadaşlar. Ya işte şuralarından önemli olan kesik yerlerinden nem kaybetmesin. Çünkü burası İzmir. İzmir'in havası da güzel olur yani. Sıcak olur. Oh. Çok harika oldu bence ya. Arkadaşlar. Ya beyaz bir de renk böyle güneş vursa filan yakmaz diye düşünüyorum yani. İnşallah öyle olur. Arkadaşlar ee, buradaki aşım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bayağı bir e, zaman geçti. Sabırlarınız için de yine teşekkür ediyorum. Diyecek bir şey yok. Hoşça kalın. İyi Ramazanlar.